Zaman gece çocuk ağladığı zaman
Die Nase oder wie?
Warte, du lachst gleich.
karısı kocası.
Okay.
Bunlar halı kilim dokuyan, kesen makaslar.
Also in Hand, fein geschlagen, hart geschlagenes, handgemachte Scheren.
Ja.
Burada da kirkit denen taraklar var.
Bunlarla koyunlar tırmalıyor değil mi?
Halı kilim. Hayır.
Hayda.
Sadece yörük giysilerini sergiledik burada.
Diese Area, oben Tarsgebirge, die Nomaden, Yörük heißen die. Mit Deckel, das war so wie Sessel, wenn du gesehen hast. Aber man hat Deckel eine Seite aufgemacht.
Kurşunu döküyor. Tüfek mermisi böyle yuvarlak olur.
Später hat er aus dem Metall. Hier tust du Silber rein, Quecksilber oder wie man das nennt.
Ja.
Oder ja, genau.
2, 3 ama bu diğerleri çok eskidir. Bunlar, şunlar, buradakiler eski saatlerdir.
Das sind drei, die drei sind die neuen, die sind nicht so alt hier. Eins,
Ekin, duvarcı marangoz aletleri, ekin biçme.
das sind Schreiner Werkzeuge.
Evimizde bir şark köşesi kuralım merakından sonraki oluşan evrede ya da oluşan zamanda, sonraki zamanda oluştu. Görüyorsunuz değil mi? Enteresan bir idare lambası bu da. Elinizde tutuyorsunuz. Eline alır, böyle işte ahıra gider, sokağa gider, gezmeye gider. İşte müzemi kendi doğduğum topraklarda bir yere kurma hayalim vardı. Tuz tartmak için. Yine işte diğer teraziler, işte çok maksatlı küpler. Mesela işte sıvıyı ya o damacanada taşıyacak ya bu küpte taşıyacak. Burası bir Türk Etnografya Müzesi, Türk Folklor Müzesi. Yani yakın geçmişimize dair her şey var burada. Geleneklerimiz, göreneklerimiz, mutfak eşyalarımız. Yani at nallama, tımar etmeden tutun da türkülerimiz, şarkılarımıza kadar her türlü eski geçmişimiz var bu müzede. Bize bal küpü olarak Akseki'nin yine Çimi köyünden bir vatandaş hediye etti. Fakat sonra buraya gelen arkeologlar bu küpü fark ettiler. Bunun eski bir küp olduğunu. Sonra gelip incelediler Side Müzesi'nden ve bunun 2000 hatta 2000-3000 yıla kadar dayanan bir eski bir küp olduğunu belirlediler ve tescillediler. Müzemize tekrar bize bir tutanakla teslim ettiler. Yani tek tarihi eser diyebilirim müzedeki.
Biz bir arkadaşın tavsiyesi üzere bu müzeyi, bu Hacılar, Sarıhacılar Köyü'nü görme gereği duyduk. Böyle bir güzellikle karşılaşacağımızı ummuyorduk. Gerçekten Torosların tepesinde böyle bir güzelliği bize yaşatan Mustafa Bey'e teşekkür ediyorum.
Var. Bakın çamaşır yıkama malzemeleri var. Mesela şunlar da benim köyümde yapılan kaşıklar. Benim doğduğum köy sadece kaşıkçılıkla geçinen bir köy.
Toros Dağları'ndaydı Antalya'da diyor.
Und bin in einem Nationalmuseum in der Türkei, was wir hier mit mehreren Gruppen von uns sehr begeistert sind.
Nasyonel bir müzedeyim diyor.
Hier sind Altertümer von 300 bis 600 Jahren, das jüngste 250 Jahre.
Çok etkilendik diyor. Çok harika bir müze diyor. 300 ile 600 yıl arası eşyalar var diyor.
Man sieht, wie früher das türkische Volk hier gearbeitet hat, ob das Acker, ob das Lebensmittel, Mehlbemalung,
İnsan burada insanların geçmişte nasıl yaşadığını görüyor diyor bu eşyalarla yani. Hayatlarını nasıl idame ettirmişler diyor. Hayretler verici diyor.
Bu gördüğünüz orijinal bir tavan göbeğidir. Takribi 250 yıllık veya 300 yıllık filandır. Gördüğünüz gibi orijinal şekilde muhafaza edildi. Biraz şu kenar tahtaları çürümüştü, yenilendi. Aslında bu ortadaki nardır. Nar biliyorsunuz tavan göbeklerinde evde bereket sembolüdür ve birçok tavanın göbeğinde nar işlidir bu bölgede.
Hani böyle siz kendiniz mi sağladınız?
Tabii tabii kendim satın aldım.
Yani.
Çok fazla giysi toplamışız ama burası Yörük bölgesi olduğu için sadece Yörük giysilerini sergiledik.